Bir kabak, iki kabak, üç kabak, dört kabak, say.
Beş kabak.
Yedi kabak.
Ya abi karışmayın ya.
Yok sen altı.
Sen nerelisin amcaoğlu? Senin koyun nere?
On iki yaprakların üstüne
Sen beş kabak mısın, tamam mı?
Altı kabak mıyım ben?
Evet.
Yedi kabak, sekiz kabak,
Dokuz kabak, on kabak.
Burası altı.
Üç, dört.
Ya ben sayımı biliyorum, üçüm. Tamam.
İki,
Yedi.
sekiz, dokuz, on, on bir.
Tamam, on bir kabak.
Sıkıntı yok.
Sen bir misin abi?
Ben birim abi.
Ha tamam tamam sekiz.
Kabak da kabak.
Yedi sekiz.
On bir kabak. On bir kabak olmaz.
He şey gibi diyeceğiz.
Hadi bakalım.
Kabak kabak bir kabak.
On bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Vur.
Yedi kabak olur.
Vay ya.
Yedi kabak olmaz.
Ya kaç kabak olacak?
Sekiz kabak olur.
Ben buna vuruyorum değil mi? Evet. Sekiz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olacak?
Dokuz kabak olur.
Dokuz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olacak?
Kaç kabak?
Üç değil lan.
Beş kabak olur.
Sağa sola bakma. Söylüyorsan bir de söyle.
Dur.
Beş kabak olmaz.
Yanaşın biraz, yanaşın. Biz uzaklaştık, yanaşın.
Elini çek. Ya kaç kabak olur?
Yiyecek. Yok. Buna vurup da bir kabak diyebiliyor musun?
He he, biliyorum biliyorum.
İki kabak olur.
Kaç kabak olur?
İki.
İki kabak.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Geri çekilmiş olur ha.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Bana sen niye böyle yapıyorsun? Ben ya. Allah Allah vuramıyorum.
Bravo ya.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olacak?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olacak?
Ya kaç kabak olacak?
Bir kabak olur, bir kabak olur.
Hadi.
Kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olacak?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Adam koyar
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olacak?
Tamam bırak gel gel gitme gel.
Beş kabak olmaz. Ya kaç kabak olacak?
Vur vur.
Dokuz kabak olur.
Lan gerizekalı dokuz kabak.
Gelsin
Dokuz değil. Aç şurayı.
Dokuz.
Dokuz kabak olmaz.
Ya kaç da yiyorum be.
Çek elini. Çek.
Çek öyle, yok öyle.
Çek.
Yok.
Ya kaç kabak olacak?
Çekil.
Bir kabak olur, bir.
Beş kabak elini çek. Elini. Elini çek.
Elini çek.
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Çek elini.
Yavaş vur.
Çek elini. Beş kabak olur.
Yavaş. İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Bir dakika.
Yok
Ben düzeltirim.
Yanılmadım ya, ben niye yanılıyorum?
İki kabak olurdu. Sen niye atlıyorsun orada?
İki kabak olur.
Bir dakika dur.
Ama diyoruz ki başkasına vuralım dedin ya.
Turan çavuşum. Çavuşum.
Evet.
İki kabak kim burada? İki kabak. Turaslan.
Niye?
Arkadaş ona vuruyor.
Sen sesini çıkartma.
Ya ona vuruyorum. Sen niye cevap veriyorsun?
Osman sen bana niye ağzını açmıyorsun?
Evet, sen niye?
Ha ben ona vurunca cevap veriyor zannediyorum arkadaş ya.
Sen niye ağzını açmıyorsun?
Farklı adama da vurabilirsiniz.
İki kabak olmaz diyorsun.
İki kabak olmaz arkadaş.
Ya kaç kabak olur?
Dokuz kabak olur.
Elini çek. Elini çek.
Oraya lan oraya. Lan oraya oraya.
Sen de.
Lan buraya!
Beş kabak olmaz.
Allah!
Vur. Vur. Çavuş durayım vur.
Vur, bana vurmayacaksın diyorsun.
Vur abi.
Sen de iyi vur.
Abi istediğin
Adam burayla şey yaptı. Sen, sen bir kere burayla attırsana.
Sen niye bana geliyorsun? Doğru.
Hadi hadi.
Sen şimdi kaç kabak oldu söyle bana.
Çekil kaç kabak olur?
Kabak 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 kabak.
He, birisi de vur, bir kabak olur.
Kaç oradan çek bakayım ya.
Tek ha, bir kabak olur.
Abi şu eller bir saniye.
Bir kabak olur. Bir kabak olur.
Bir saniye.
Elleri şöyle çek.
Eller arkada.
Eller arkada. Eller arkada.
Eller arkada. Eller arkada.
Eller arkada.
Eller, eller arkada.
Elle indire vursun.
Ben vuracağım vur. Nasıl vurayım arkada?
Bir kabak olur.
Oo, iki kabak olur.
Kaç kabak?
Bir kabak olur.
İki dedim abi.
Abi an anlayamadım.
Bir, bir, ebiye de, ebiye, ebiye.
Abi anlayamadım.
Ebi demiyorum ben ya. Ebi adam. İki kabak olur diyorum.
Tamam.
İki kabak olmaz.
Eller arkada.
El arkada.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Hasan Bey eller arkada. Hasan Bey eller arkada.
Allah!
Ne kaç kabak olur?
Ya, ya sayılmaz.
Sayılmaz, sayılmaz.
Olmaz.
İyi vur.
İyi vur.
Ya yavaş yürü lan.
İyi vur ya.
İyi vur.
Eller arkada.
Eller arkada.
Osman bacağımı kopartacağım.